Yedek anahtarla gireceğim.
Çabuk saklan. Gel. Gel gel buraya gir.
Yaprak, benim boyum bir doksan iki. Nasıl sığacağım buraya?
Ay ne bileyim sen nereye sığıyorsun ki zaten? Ben karışmam. Gir bir yere saklan.
Yaprak nereye gir? Yaprak.
Geldim. Geldim. Geldim.
Neredesin sen?
Anlatacağım. Gel salona inelim anlatacağım.
Ne iş çeviriyorsun? Kızım, bak Sabiha kapıda bekliyor. Gümüldür'deki yazlığa gidecekler. Anahtarı bekliyorlar. Lütfen, işim var içeride. Herhalde temizlik yaparken falan düşürdüm.
Yok yok.
Yok yok, düşürmüşümdür ben içeride.
Yok yok düşürmemişsindir. Zaten ne yapacağız Sabiha'yı?
Kızım, insanlar kapıda bekliyor. Yola çıkacaklar. Çekil şuradan.
Anne yok düşme.
Çekil diyorum kızım.
Anne.
Ay, ay ya. Ay ne iş yapıyorsun sen ya? Aa, anahtarı aramam gerekiyor benim. Burada, burada bir yerde. Ay burada yok. Burada da yok.
Ben şuraya koyayım. Babam, babam sesleniyor. Duydun? Babam sesleniyor.
Kızım, baban çağırsa biliyorsun ki üç yerden disk attırır. Öyle bir bağırıyor ki çünkü. Ayrıyeten bugün onun izin günü. İzin gününde olduğunda onu üç şey ilgilendiriyor. Sudoku, Karşıyaka maçı, e, kovboy filmi. Onlar da elinin altında. Elinin altında dolunca da bize ne ihtiyaç duyacak değil mi canım benim? Ama yok tabii ki. Tabii Oya'nın işleri biter mi? Bitmez. Ah ah belki buraya düşürdüm. Temizlerken.
Yaprak.
Bunu bana nasıl yaparsın?
Ee, olur mu öyle şey anneciğim?
Görmeyeceğimi mi zannettin? Hı?
Ben de sabah fark ettim. Ya benimle hiçbir alakası yok.
Tabii. Peşinizi toplayan biri var. Oya'nın peşinizi temizler, değil mi? Evet, temizler kızım. Ben iki gün evvel bu odayı topladım. İki gün sonra bir bakıyorum aşure kazanına çevirmişsin. Ha? Yaprak. Bunu bana mı aldın kızım?
Ha sana aldım. Ben daha neler yapacaktım da sana, sen durmuyorsun ki aceleden.
Boncuğum, ah benim boncuğum, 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 benim evladım. Ay annesine balı, balı, ay. Aman, çilingir çağırsınlar canım. Ya. Ben yine odanı temizlerim. Hadi bekliyorum salona.
Sırık. Sırık. Aa! <laughs> Ay sen nasıl ziplendin oraya ya? Metrobüs style'a.
Omuzlarım yok. Ah.
Müstahak sana. Oh. Şimdi seni nasıl çıkartacağız?
Nasıl, nasıl çıkacağım? Annenlerin çıkmasını bekleyeceğim. Sonra çıkacağım işte.
Annemin bugün temizlik günü. Babamın da izin günü. Ya oğlum sen başka gün bulamadın mı ya romantizm kasacak?
Yaprak benim ne kastımı boş ver şimdi. Nasıl çıkacağım onu söyle.
Düşünüyorum. Hmm. Buldum.
Hayda. Daha dün işe başlamış adamı şantiye mi emanet ettiler abi? Tamam. Tamam, telefonun başında haber bekliyorum sizden. Yaprak, iyi misin kızım?
Hı. Ha iyiyim baba.
Tabağına hiç dokunmadın da.
Çay çok güzel olmuş.
Acelen ne kızım? Daha servisin gelmesine çok var.
Yok acelem. Çay alacağım ben.
E ben koyardım.
Ben koyarım.
E tabak?
Ya, aldım aldım.
Ne zamandan beri iş yapıyor bu kız?
Vallahi bir yaşıma daha girdim ben.
Aa! Aa! Anne! Baba!
Yaprak! Koy koşsana kızım!
Yaprak!
Yaprak! Ay! Ay şuramdan böyle bir şey geçti. Kımıl kımıl bir şey geçti şurada bir yer. Ay böyle kımıl kımıl böyle şuramdan geçti gitti oraya.
Kızım senin huyun suyun mu değişti? Sen korkmazsın ki fareden böcekten.
Ay baba biliyorum beni korkmam ama çok korkunçtu vallahi.
Buna bakmam gerekli.
Baba!
Kimsin sen?
Ben zile bastım. Ee, ziliniz çalışmıyor sanırım. Kapıyı da açık görünce içeri girdim.
Kimsin sen çocuğum?
Ee, ben... Ben Yaprağın... E, Yaprağın sev, diyor, ok, şeyden arkadaşıyım okuldan.
Şimdi anlarız. Yaprak.
Ha baba.
Doğru mu söylüyor bu arkadaşın?
Ha, baba. Evet.
Ne zamandır devam ediyor bu durum?
Yani yeni. Yeni. O, o kadar yeni ki.
Yaprağı da bugün ben bırakacağım okula aslında.
Ha.
E peki senin üniforman nerede çocuğum?
Benim üniformam okulda. Ee, antrenmanım var benim okulda bugün. O yüzden eşyalarımı okula bırakıyorum ben.
Ay kapıda kaldın çocuğum. Gel, gel içeri, gel. Gel, gel, <laughs> gel.
Bir şey yok.
Ee, kapımıza kadar gelmiş kızım. İki satır laf edelim.
Gelmeyeceğim.
Şimdi anlaşıldı o dünkü makyajlar falan. Seni gidi elekçi seni. Ama çok hoş, çok tatlı ve çok şakacı bir çocuk.
Ya son şakası güldürmedi ama.
Bak evladım, ben açık fikirli bir insanım. Ama öyle rahat tavırları, gevşeklikleri hiç sevmem.
Allah'ım kendimi keseceğim ya. Muhabbetlere bak. Hepsi senin yüzünden Sırık.
Muhabbet güzel. Sen de gelsene. Başta soğuk ama alışıyorsun sonra.
Ay, ne oldu kızım?
<clears throat> Şey, menemen çok güzel olmuş bu arada. Elinize sağlık.
Afiyet olsun Barış'cığım.
Evet söyle bakalım delikanlı. Dört büyüklerden hangi takımı tutuyorsun?
Ben e, hiçbirini tutmuyorum.
Ne? Takım tutmuyor musun?
Yok. Tutuyorum da dört büyüklerden değil. Karşıya kalayım.
Nasıl yani?
Böyle alayına kafsın kaf. Otuz beş buçuk.
Hay ağzın bal yesin senin. <laughs> e, kapsın kapsa diyor tabii. <laughs>
Ya ben öyle herkesin tuttuğu takımı tutan, herkesin sevdiğini seven biri değilim. Yani mesela kovboy filmlerini severim ama herkes sevmez.
Anladım.
Ben de ben de kovboy filmlerine bayılırım. Ama bunları anlatamazsın ki.
Ya garip gelecek şimdi ama böyle... Ya ben Sudoku'yu da çok severim mesela.
Aa, ne yalan söyleyeyim, ben de birazcık tiryakisiyim.
Sudoku keyifli ama.
Ha?
Sırık ne yapıyorsun sen ya? Babamın üstünden aileye mi yürüyorsun? İçeride duyduklarını burada satmasana lan.
Bunlar iyi dakikalarım.
Hmm, bak ne diyeceğim. Haftaya izin günü mangal yapacağım. Hem Karşıyaka maçı da var. Ee, izleriz değil mi? Gelirsin.
Abi yani gurur duyuyorum. Seve seve.
Gol, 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 gol.
Derbide Karşıyaka öne geçiyor. seksen dokuzuncu dakika.
Anne.
Söyle Boncuğum.
Sen küveti doldurmuş muydun yine?
E, doldurdum valla. E, bizim depo Nuh Nebi'den kalma olduğu için bir haftadır da dolu.
Hayırdır Yaprak, bir sorun mu var?
İyi misin kızım?
İyiyim, biraz sıcakladım da.
Annen baban ne iş yapıyor Barış'cığım?
Şey, annem babam ben küçükken e, kaybetmişiz.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Çok sağ olun. Ben o yüzden babaannemle yaşıyorum. Böyle azılı bir iş kadındır babaannem. Belki tanırsınız. Belki Ozan Soy.
Belkıs Ozansoy mu?
Yani bu bildiğimiz Belkıs Ozansoy.
Hı hı.
Daha çok sevdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.